Aniden birden uyanacaksın. Yani alenen rüyadayız. O kadar net kanaati gelir ki insanın. Çok önemli husus, Allah'ın şanına uygun Allah'ı sevmek. Allah'ın şanına uygun Allah'a inanmak. Allah'ın şanına uygun Allah'la bağlantılı olmak. Aksi çok çok ayıp ve çirkin. Bütün dikkat Allah'a verilmesi gerekiyor. Dünyadaki hiçbir şey önemli değildir. Boş bulunduğunda hemen yine gayret etmeye dikkat et ve her şeyden çekilerek Allah'a dikkatini ver diyor Cenab-ı Allah.